Bu yıl okullarımız bir salgınla kapandı.
Şu dünyayı bir virüs etkisi altına aldı.
Uzaktan eğitim ile yaptık derslerimizi.
Özlem ile andık hep o sevdiklerimizi.
Eylül ayı gelince neşe ve sevinç ile
koşardık okullara o büyük özlemle.
İlköğretim haftasını hep birlikte kutlardık.
Her şeyin değerini bu süreçte anladık. Kavuşacağımız günü dört gözle bekliyoruz.
Bunun için devletçe tedbirler alıyoruz.
Önce sağlığımızı korumak gerektir biliyoruz. Maskesiz ve korumasız dışarı çıkmıyoruz. Seni bana sevdiren nedir diye sorsalar.
Defter, kitap, kalemim, melek öğretmenim derim.
Her gün sana koşarım, neşe bilgi verirsin.
Öğrettiğin şeylerle hayatta yükselirim.
Işıklı yollarından yürüyoruz hepimiz.
Okulum sen olmasan ulusça gerileriz.